Selvi boylum salında gel, bir gülüşün ömre bedel. Seni benden ayırdılar, kör olası yaban eller. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına. Bırak ben beni bırak, ölüm gitmez zoruma. Teşekkür ediyoruz o güzel alkışlarınız için. Şimdi gecenin Nevşehirler gecesi olması bizler için ayrı bir gurur, ayrı bir zevk olduğu için ben bugünün anısına Hacı Bektaşlı bir şaire dedim ki, biz dede diyoruz ona, bir şiir okur musun dedim, o insanlar dinlesinler. Toprağımızdan şöyle güzel bir şiir okur musun? Kırmadı beni. Ben sahnemin bir bölümünü bir şiirlik ona vermek istiyorum. Alkışlarsanız bir şiir dinleyeceğiz dededen, şöyle kuvvetli bir alkış alabilirsek. Ondan sonra sizlere tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Sezai Bey'e şöyle bir alkış alabilir miyim sizlerden?
Nevşehirlerim bugün yürekten kutluyorum. Hacı Bektaşlı olarak insanım diyorum ve insanda buluşuyoruz. Bakalım ne anlatacağız İnşallah. Evet, insanım. Anamdan doğdum doğalı. Tanırım kendi kendimi. Aynaya bakmak gerekir mi? Ben insanım, insanoğlu insan. Hey canım! Dosta bakan, dost arayan, garip mi canım? Ben insanoğlu insanım, insanım.
Tohum toprağa düşer canlanır. Gönül aşka düşer kanlanır. Arı çiçeğe düşer ballanır. İnsan olan hep aldanır. Hey canım! Dosta bakan, dost arayan, garip mi canım? Ben insanoğlu, insanım, insanım. Diz verdim, pençe attım, umut bağladım. Rüzgar esti, olgun meyveler kurda düştü. Gönül bağlarım viran oldu, talan oldu, gama düştü. Çekilmez dertler, çileler başa düştü. İnsan okumak hep bana mı düştü ey canım? Dosta bakan, dost arayan, garip mi canım? Ben insanoğlu, insanım, insanım. Teşekkür ettim, teşekkür ettim. Sağ olun. Kazım Kalaycı tekrar konserine devam ediyor.
Bizi kırmadı sağ olsun. Bir alkış alabilirsek tekrar kendisi için. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Ağzına yüreğine sağlık. Gönlüne sağlık. Kaşların kara kara, kaşların kara kara, açtı gönlümde yara, açtı gönlümde yara. Lokman hekimi istemem, Lokman hekimi istemem, sensin derdime çara, sensin derdime çara. İnce belinden yarim, tatlı dilinden yarim, bir hatıra ver bana güzel yarim. Kaşların kara kara, kaşların kara kara, açtı sinemde yara, açtı sinemde yara, açtı sinemde yara, açtı sinemde yara. Lokman tabibi istemem, Lokman tabibi istemem, sensin gönlüme çara, sensin derdime çara. İnce belinden yarim, tatlı dilinden yarim, bir hatıra ver bana güzel gönülden yarim.
Haydi! Halime'nin aşıkları, Halime'nin aşıkları, aman çal zilleri, kır kaşıkları, aman çal zilleri, kır kaşıkları, yandan Halimem yandan, severim seni candan, yandan Halimem yandan, yandan, severim seni candan. İki çatal bir de kaşık, İki çatal bir de kaşık, aman işlerimiz hep karışık, aman işlerimiz hep karışık. Yandan Halimem yandan, severim seni candan, yandan Halimem yandan, severim seni candan. Kesik çayır, kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geç diyorlar, seven yardan geçilir mi? Şimdi eller de geliyor. Aman desinler desinler, şeker yesinler, oğlan da şu kızı sevmiş desinler. Aman ben yandım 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 yandım, Nevşehir ellerinde bağlandım kaldım.
Nevşehir'in çevre yolu, kapı eğri, kapı doğru. Canım benim Anadolu, geçeyim mi senden gayrı?